Sevgili Tuzlalar, gastronomi günlükleri başladı. Gastronomi şehri olmasını istiyoruz Tuzla'nın. Sayın Belediye Başkanı burada, herkes burada, yoğun ilgi var. Birbirinden çeşitli, birbirinden güzel yemekler var. Efendim arkada bir konuşma var, dikkat çekiyoruz. Efendim gastronomi günlükleri Tuzla'da siz de bir konuşma yaptınız. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Neler söyleyeceksiniz?
Beni mi tanımak istiyorsunuz?
Sizi tanımak istiyoruz efendim.
Evet. Ben Tuzla İçmeleri AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Köksal Köse. İnşaat mühendisiyim. Tuzla'da 1927 kuruluşlu bir şirket, eski bir şirket.
Sesi biraz arttırın, evet, daha iyi.
Bunu yeniden küllerinden ayağa kaldırmak için Tuzla İçmeleri Bütünleştirme ve Yeniden Değerlendirme diye bir master proje kapsamında projelendirip burayı bir destinasyon haline getirmek istiyoruz. Bu destinasyon çok önemli bir işlem. Yani İstanbul'da bir kaplıca var ve bu da Tuzla'da ve İstanbul'da bir tane. O bir tane olan bir şey eğer Tuzla'daysa bunun önemli olması gerekiyor ve İstanbul'a yakışır, Tuzla'ya yakışır, Avrupa'yla da yarışır olması lazım. Hem yakışır olacak hem yarışır olacak. Onun için elimizden geldiği kadar çaba gösteriyoruz, tesisleştirmeye çalışıyoruz. Bir modern bir destinasyon oluşturmaya çalışıyoruz. Bunun için de Büyükşehir Belediyesi'nden destek bekliyoruz.
Çok özel bir gün, birbirinden farklı yiyecekler, gastronomi günlükleri efendim. Neler söyleyeceksiniz?
Şöyle, Tuzla gastronomi kenti. Ama bu Tuzla gastronomi kenti belediye başkanı deyince olmuyor. Veyahut da başka biri burası gastronomi kenti deyince de olmuyor. Teşvik etmek lazım. Bugün İBB öncülüğünde bunu yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Tuzla'nın yöresel lezzetlerini Tuzlalılarla buluşturuyoruz. Bunu sonrasında nerede yapıyoruz? Formula 1 pistinde yarışların olduğu zaman Tuzla'nın yöresel lezzetlerini orada satıyoruz. Ve aslında bir gastronomiyle turizmi buluşturuyoruz. Bugünkü markalamaya da baktığınızda hem gastronomiyi hem de Visit İstanbul, yani turizmi bir arada buluyorsunuz. Tuzla İstanbul'un turist göçünü çok ciddi bir şekilde üstüne alabilir. Bunu turizmle sağlayabilir. Bir miktarda da sağlıyor, yıllardır sağlıyor. Köftesiyle ve balığıyla. Ama artık biz bunun ötesine çıkmalıyız. Bu aslında bizim ötesine çıkmamızın ilk basamağı bugün burada yaptığımız adım. Nedir bu adım? Ötesine çıkış. Neyin ötesine nasıl çıkış?
Evet, bizim balığımız çok lezzetli. Evet, bizim köftemiz çok lezzetli ama Tuzla'nın bir de karidesi meşhur, o da çok lezzetli. Tuzla'nın manav Türklerinin işte burada gördüğünüz lezzetleri meşhur. Bunlara ilişkin bir restoranı belediye destekleyecek. Orada bizim mübadillerimizin lezzetleri var. Tarımımız var. Az da olsa bütün bu zorluklara rağmen devam eden tarımımız var. İşte askeriyemizin yanında tarım yapan arkadaşlarımız burada. Kastamonlu tarımcı hemşerilerimiz burada. Demek ki biz bunların hepsini bir bütüncül çerçevede planlayıp çok daha fazla işler yapmak zorundayız. Bugün de o vizyonu ortaya koyuyoruz.
Çok teşekkür ederim efendim.
Mesela şu anda kim konuşuyor? Köksal Bey. Köksal Bey kim? Tuzla'nın yıllar boyunca içmeler şifalı suyunun hem öne çıkartan, elbette bundan ticari faaliyet elde ediyor belki ama öne çıkartan, onu koruyan bir değeri. Şimdi biz bugün onu buraya çıkartarak belki de yıllar sonra bir belediyede ilk defa şifalı suların ne olduğu, neden olması gerektiği, buradan Yalova kaplıcalarını, İstanbul'dan yola çıkıp Yalova kaplıcalarına giden insanların aslında Tuzla kaplıcalarındaki su değeri açısından daha fazla değerli suyu teğet geçip Yalova'ya gittiğini kamu olarak duyurmak zorundayız. Bugün de bunun için burada bulunuyoruz.
Gastronomi günlükleri efendim. Görüyorsunuz birbirinden çeşitli, lezzetli gastronomi günlüklerinde tatlılar. Neler söyleyeceksiniz efendim? Nasıl geçiyor?
Çok güzel geçiyor. Başkanımıza teşekkür ederiz.
Adım adım gidiyoruz efendim. Tatlılar, yemekler birbirinden lezzetli. Bakın yoğunluk var. Bakın gelin Hatice bak. Efendim ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Yoğunluk var. İlk önce bekleyin efendim. Size soralım. Lezzetli mi?
Şahane.
Neler söyleyeceksiniz?
Çok güzel. Yapanların da ellerine sağlık.
Bu bizim meşhur Selanik yaprak pidemiz. Mısır unundan yapılır. Taze soğan, ekşimiş yoğurt, bir de dereotu ve nane. Meşhur yaprak pide.
Ellerinize sağlık efendim. Kolaylıklar diliyorum.
Afiyet olsun. Sağ olun.
Bir yoğunluk. Efendim görüyorsunuz. Kuyruk ne kuyruğu? Yemek kuyruğu. Yemek kuyruğu efendim. Bakın. Afiyet olsun efendim. Şöyle hemen dönün efendim. Ne aldınız?
Teşekkür ederim. Kolay gelsin size de.
Teşekkürler. Ne aldınız?
Vallahi şu an daha düşünüyoruz. Bakalım daha şu yeni başladık.
Almışsınız.
Aldık aldık da daha yeni.
Tanıtın biraz.
Bakacağız tadına.
Zerdeçal sever misiniz?
Severim.
Peki afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Size kolay gelsin efendim.
Sağ olun.
İyi müşteri sağ olasın.
Yavaş yavaş ilerliyoruz. Şöyle nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Sizden de fikirlerinizi alalım. Çok güzel bir etkinlik.
Kesinlikle çok güzel bir etkinlik. Tuzla Belediyesi İşletme İştirakler Gıda Mühendisiyim ben. Burada bulunan gıdaları inceliyorum. Acaba bizler tesislere neler ekleyebiliriz? Menüleri zenginleştirmeye çalışıyoruz. Gerçekten Tuzla'da bu tarz etkinliklerin olması çok güzel. Bu tarz etkinlikleri Tuzla'da yer verdiği için ve Bizler de bu tarz etkinliklere misafirperverlik yaptığımız için önce İBB Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na, ardından Tuzla Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çünkü bizlere bu fırsatı sundu.
Lezzetli mi?
Çok güzel.
Ne tattınız?
Lezzetli. Bala baktım, ballara. Gerçekten çok güzel.
Çok güzel bir etkinlik. Yani en basit şöyle söyleyeyim. Biz bu işin ticari dükkanda satan değiliz. Hobici olarak yapan insanlarız. Bizi böyle bir imkan tanıdığı için başkanımıza da ayrıca teşekkür ederiz.
Çocuklar efendim bir etkinlik var. Etkinliğin içerisinde de bir etkinlik var. Turşu yapıyorlar efendim. Yapmaya çalışıyorlar. Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Çocuklar mevsim sebzeleriyle bir Türk geleneği olan turşuyu öğreniyorlar ve şu an burada turşularını yaptılar. Evet, konuşabilirsiniz.
Peki konuşalım bakalım çocuklar, neler söyleyeceksiniz?
Turşu yapıyorum.
Turşu hep beraber turşu diye bağıralım o zaman.
Turşu!
Bugünkü etkinliği nasıl buluyorsun?
Vallahi mükemmel abi.
Yemek tattın mı?
Tattım abi.
Nasıl?
Abi mantı çok güzel. Oradan kurabiyeler, poğaça moğaça. Çok garip ya. O kadar güzel ki.
Cumhuriyet Halk Partisi Tuzla Belediyesi Meclis Üyesiyim. Arzu Yelken ben. Manav Türklerini temsil ediyorum aynı zamanda. Manavım. Tuzla'da doğdum, Tuzla'da büyüdüm ve manavları temsil etmekten de büyük gurur duyuyorum. Olmazsa olmazımız zerde ve pilavımız var. Aslında bugün iç pilav getirdik biz. Normalde beyaz pilav oluyor. Nohutlu ve etli, kavurmalı oluyor ama bugün iç pilavı tercih ettik. Düğünlerimizde, düğün ve mevlütlerimizde yaptığımız zerde ve pilavdır. Manav Türkleri aslında pilav ve zerdesiyle bilinir, geleneksel yemeğimiz. Yine böreklerimiz, hamur işlerimiz var. Oturtma tatlımız vardı, bitti, şu anda kalmadı. Çok aslında 100'e yakın çeşidimiz var, öyle söyleyebilirim hamur işi ve yemek olaraktan. Bu bölgede aslında gastronominin en önde gelenleriyle şöyle söyleyeyim, hem üretip hem de pişiren, yani Osmanlı'nın mutfağını taşıyoruz biz Manav Türkleri, öyle söyleyebilirim.
Etkinlikte gezintimiz devam ediyor. Efendim nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Gayet iyiyiz. Sağ olun, var olun. Hoş geldiniz.
Neler söyleyeceksiniz Zerdeçal?
Vallahi işte Tuzla'nın gastronomisini gündeme getirdiler. Sağ olsunlar Büyükşehir ve Tuzla Belediye'miz. Bugün de tarihsel yemeklerimizi, unutulmuş tarihe geçmiş yemeklerimizi burada sergiliyoruz. Biz de buranın bir parçası olduk. Zaten 35 senedir Tuzla'da bunların yapılmasını çok arzu edenleriz. Ve çok mükemmel bir etkinlik. Başlangıç olmasına rağmen çok mükemmel bir etkinlik. Zerdemizle, geleneksel yemeklerimizle arkadaşlarım yaptı hepsini. Bugün buradayız, yarın da buradayız. Ve arzu ediyoruz ki Tuzla'nın hem tarihi, kültürü mirasları, tarihi olsun hem de onun yanında tarihle beraber gastronomisi de Turizme kazandırılsın. Bunun mücadelesi içerisindeyiz.
Evet, standlarımızı gezmeye devam ederken Sevda Hanım'la rastlaştık. Efendim neler söyleyeceksiniz? Elinizde ne var?
Evet, benim elimde kendi bahçemin turuncundan yaptığım turunç reçeli var. Tuzla Der adına satıyorum. Tuzla Der'in bir üyesiyim zaten ben. Yöneticilerindeyim. Bütün arkadaşlarımız çeşitli ikramlıklar yaptı bu gastronomi festivalinde tanıtmak üzere.
Standlarımızı gezmeye devam ediyoruz. Doğal ürünler siz yapıyorsunuz, siz üretiyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Kendi ürünümüz bahçeden direktmen halka. Kendi ürünümüz olduğu için rahatız. O yüzden yani doğal olduğu için bahçeden direktmen halka sunmak tabii ki güzel bir şey.